Hem trafiği vereceğiz hem maske vereceğiz.
Ulan diyorlar bunlar
Tamam.
Sizi emniyet kemeri
Sayın Kaymakam.
Bir boyutu, diğer yaralanmalarda ayrı bir boyut olmakta. E, yapılan istatistik çalışmalarda dünya genelinde yaklaşık bir yıl içerisinde bir milyon üç yüz elli beş kişinin, üç yüz elli, bir milyon üç yüz elli kişinin, üç yüz elli bin kişinin e, yaralanmalı trafik kazalarında hayatını kaybettikleri ve bunun üç katı oranında da sakatlanma e, ile sonuçlanan kazaların oluştuğu istatistiklere yansımaktadır. Aynı şekilde e, dünyadaki yaralanmalı ve ölümlü kaza, e, kazalardan yüzde on ikisini trafik kazalarının, e, bu yaralanmaya bağlı ölümlerin ise yüzde yirmisinin trafik kazalarının, e, yüzde doksanının ise gelişmekte ve az gelişmekte olan ülkelerde meydana geldiğini gösteriyor istatistikler bize. Dolayısıyla ülkeler e, bu kazalarla mücadele edebilmek için, hayatları, e, ocaklarının sönmemesi için bazı tedbirler alıyorlar. Dolayısıyla ülkemizde de e, belli bir periyotlarda bu e, planlamalar, e, strateji belgeleri, güvenlik planları, eylem planları trafikle alakalı düzenlenmekte. İçişleri Bakanlığımızın iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç e, traf-, Karayolu Trafik Güvenliği Eylem Projesi kapsamında çeşitli etkinlikler yapılıyor. Bundan bir veya iki yıl öncesinde hayat, kırmızı çizgimiz hayat, yaya geçidi önceliğiyle alakalı çeşitli etkinlikler yapıldı. Buna mütakip de bu yıl Kasım ayında e, BiHareketineBakarHayat mottosuyla yeni bir emniyet kemerinin önemini anlatan proje e, düzenlendi. Şimdi e, ülkemizde emniyet kemerine riayet edildiği takdirde bu kazalarda yüzde kırk beşli ölüm, yani ölümlü kazaların yüzde kırk beşini azaltıyor. yüzde altmış ise yaralanmalı kazalarda yüzde altmış ise bize e, katkı sağlıyor. Yani can kaybı ve mal kaybı bu şekilde bir nebze de olsun önlenmiş oluyor. İsterseniz kısa da bir teknik bilgi verelim. Ee, ilk emniyet kemeri bin dokuz yüz üç yılında kullanılmaya başlanıyor. Ee, bu üç noktalı emniyet kemeri ise bin dokuz yüz elli sekiz yılında Volvo markasının sahibi e, Alice Bohlin isimli şahıs tarafından e, bunun yetki belgesi alınmak koşuluyla insanlığın hizmetine sunuluyor. Ve bu e, yıllardır da kullanılıyor değişik ülkelerde.
Ülkemizde ise emniyet kemeri ile ilgili ilk düzenleme bin dokuz yüz seksen iki yılında iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun yetmiş sekiz A maddesiyle düzenleniyor. Öncelikle şehir dışı e, alanlarda düzenleniyor. Daha sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında şehir içerisinde de ölümlerin görülmesi üzerine e, şehir içerisinde de yönetmelikle değiştirilerek zorunluluk haline getirilmiş oluyor. Ürünlerinden üretiliyor. Çok sağlam e, tekstil ürünleri olmakla birlikte yalnız bağlandığında dört tona kadar e, çekiş gücü, çöküş kabiliyeti, kopmama özelliği var bu tür araçların. üç bağlanma noktası var. Birincisi aracımızın üst kısmında, ikincisi alt kısmında, diğeri ise hemen şoför mahallinin yan kısmında olmak üzere e, pres yani acil çözme ve bağlama yerinin olduğu noktalar bulunuyor. Bu birinci noktası. İkinci noktada sadece şoför ve ön kısımlarda oluşan kişi, oturan kişiler veya yolcular için değil, aynı zamanda arka tarafta, araçlarımızın arka tarafında da oturan sürücüler için emniyet kemeri kullanmamak çok büyük bir tehlike arz ediyor. Doğal olarak e, olası bir kazada şoför mahallindeki şey, e, şoför aynı zamanda çarpmanın etkisiyle direksiyona doğru hareket ettiğinde aynı zamanda araç içerisindeki yolcular e, ve diğer ön taraftaki yolcu mahallindeki kişi de yaralanabiliyor. Bunun için ön taraftaki kişinin takmasının yeterli olmaması olmu, olmuyor, olmuyor. Aynı zamanda arka taraftaki sürücülerin de ön taraftaki kişiler için tehlike arz etmemesi için kemer takmaları gerekiyor. Bir engelle, bir maniyle çarpışma esnasında belki aracımız durabiliyor ama o hangi hızla gidip hangi hızla çarptıysak o hızla biz hareket etmeye devam ediyoruz araç içerisinde. Dolayısıyla biz çarpsak bile organlarımız bile aynı hızla devam ettiği için büyük bir yaralanma, hatta ölümlere kadar giden sonuçlar doğurabiliyor bu kazalar. <clears throat> Uygulama esnasında, yaptığımız uygulamalar esnasında karşılaştığımız emniyet kemeriyle ilgili çok basit e, serzenişler oluyor. Bunları da isterseniz size anlatalım. Bunların mantıklı bir gerekçeleri yok. İşte çok kısa mesafede gidiyoruz, e, çok yavaş gidiyoruz. E, daha sonra bazen şöyle durumlar da olabiliyor. Emniyet kemeri kaza esnasında araçta sıkışacağımızdan korkuyoruz gibi basit mazeretler oluyor. Ama teknik çalışmalar ve bilimsel veriler bize bunun böyle olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla emniyet kemeri e, hayati bir konu olarak hepimiz trafikte sonuçta yer alıyoruz gün içerisinde, karşımıza çıkmış oluyor. Bununla ilgili de e, denetimlerimizi her geçen gün artırıyoruz. E, vatandaş, vatandaşlarımızı bilinçlendirmek, bilinçlendirmek amaçlı. Tabii ki bu trafik kazalarını önlemenin e, eğitim boyutu olduğu kadar farklı boyutları da var. E, karayolu boyutu, sağlık boyutu, altyapı boyutu. Bunlar da ne kadar üst düzeye çıkarsa kazalarla mücadelede daha iyi yol alınabileceğini düşünüyoruz. Yani kısa mesafe olsun, uzun mesafe olsun, şehir içi olsun, şehir dışı olsun, bunu takmamız her türlü bizim karımız efendim.
Teşekkür ediyoruz.